Discord'a geliyor mu sesim? Geliyor. Discord'a evet. geliyor, ya, yine gitmiyor. Arkadaşlar, Covid-19 testim pozitif çıkmış. Geçmiş abi olsun. Işte, ya. geçmiş Ama olsun. ya bayağı belliydi ya, yani, bak. bildiğin, belliydi yani bildiğin. Anamı sikiyim ya. Kanka ya. beni ya. söylemesene. O zaman bol <laughs> başlıyoruz. beni vallahi söyleme, ne olur söyleme. Ya abi inanılmaz ya. Aynen. İlaçlarını şöyle... kullanıp düzenli beslendiğin zaman zaten geçiyor ya. Sorun Sağlık yok yani. yayınlar yani. aradılar evet. Seçeyim mi? Başlatalım oyunu oyunu. Of... Git. <laughs> Bu Corona Korona oynanmaz gibi geliyor bana. Lan Reis niye dedin? Ne bileyim kimse piklemiyor ki bir şey yapmıyor. Bu arada ben gerçekten ya. arkadaşlar Skit. tam bir battı sikik piyadeyim. Bak gerçekten niye biliyor musunuz? Eee... 17 gündür dışarı çıkmadım. Eee... 1 gün sadece bak bir gün berbere gittim. Berberden kapmışım galiba. Büyük ihtimalle berberden kaptım. Eray pozitif misin? Evet, evet pozitifim. Evet. Ana nasıl sikeyim. <laughs> pozitifim. Vay vay. <laughs> Ana nasıl sikeyim. Bir anda içimize girdi ya korona amına koyayım. Kaç aydan beri korona olmadık hiçbirimiz. Eray maske tak lan. Eray maskeni tak lan. Geçmiş olsun teşekkür ederim arkadaşlar. Fuat, Dodo, Ali, Kırına İlayda. Oldu. Herkes cici. <laughs> gitti gitti. Nuva, Dragos cici. Nova Dragos GG gerçekten ya. Oğlum ben zaten galiba bir aydır korona yedim. Oğlum, oğlum çok erken, erken çıktı şey çıktı lan bu arada. Bir aydır mı? Saat 2'de ee, aldılar. 4 saat sonra çıktı bak. Hı hı. Erken negatif. çıkabiliyor işte. Aynen, şans negatif işliyor, şans. şans. Pozitifler erken çıkıyor. Bana davet atar mısınız? Ananı sikiyim kanka kapı çalıyor. <gülüyor> <gülüyor> Dur <laughs> bir dakika geliyorum bir dakika. Direkt mi verdin lan? Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim. Gidin siz de test yaptırın bu arada gerçekten. Eray. He. Kanka ben son hasta olduğumda test yaptırdım. Negatif çıktım amına koyayım. He tamam şu an önce... olmayacak mı amına koyayım? Fuat senin kafanı sikeyim ya. Şey Sen ya. nasıl bir mantıklı yine oh, ben doktor bey. Sen bizi söyledin Heray. mi? Bizi söyledin evet. mi? Oğlum siz söylediğinizde anlaşılıyor şey, şey söyledi mi? Söyledi mi? zaten. Sizin gidip direkt olarak test yaptırmanız lazım zaten. Acıyor mu test? Biz test yaptıracağız. Sen bize söyledin mi ben onu soruyorum ben. Yani. Daha birine bir birine bir şey söylemedi. diyeceğim Geliyorlar ya. Abi Doğukan vardı. <laughs> e, fuat vardı mı diyeceğim. Öyle bir şey sormuyorlar oğlum. Bir şey diyeceğim. Sen... Şey ben psikolojik olarak vurdum falan tıkanmaya başladı. Susun. Işte, sağlık ekipleri geldi de aşağıdan yönlendirildikler. Evet. Geliyorlar. O yüzden soruyorum. İlaç için geldikleri zaman soruyorlar sana ilaçları teslim etmeye zaman. Oğlum geldik, annemin değil. evine falan şey git aramışlar. Ama gerçekten geçmiş olsun. Benim aile hekim oraya kayıtlı. Hmm. Büyük ihtimalle ondan dolayı olabilir. Pankiden mi geldi? Kamil oraya kayıtlı olabilir mi? Evet evet oraya kayıtlı. Abi gerçekten çok yani oğlum nasıl bulaşılacağı gerçekten belli olmuyor bak. 16 17 gün, gün çıktık lan bir bak, gün. 16 17 çıkmadım amına koyayım bak o kısıtlama geldiğinden beri amına koyayım bir gün çıktım. Korona oldum ya. Olaya bak amına koyayım. Gerçekten çıldırırsın ya. Biz hiçbir şey yapmadık ha. Fuat'tan kapma şansın e yok. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Eğer ben gerçekten berberden kaptıysa yani, vardı evet, bir dakika. O. Fuat o gün biz bir yerden kaptıysak senin de kapmış olman lazım kanka direkt olarak. Şans evet, şans. Evet diyorum şey ya beraber yap. yap bak berbere beraber gittik. Mekfit'e beraber gittik. O, o gün Mekfit'te de gidip Spor da yapmadık, hocaları <laughs> görmeye gittik en son amınakoyim. Temas etmedik kimseyle, sikeceğim ya. Aa ben gerçi şeyden de kapmış olabilirim bu arada. 3-4 gün önce ben hastaneye bir talihlerim falan vardı onları vermeye gittim. Belki oradan kapmış Aa, olabilirim. Oradan kaptın sen kesin. Kaptın. Evet, Zaten 3-4 günde belli ediyor kendisini. Aynen oturdu. öyle. Yeni yeni belli ediyor. Doğru o ben kadınlar birbirine gidiyorum. Tarafa, değil mi? O günün akşamı tane oturduk biz. O günün akşamı oturmadım benle, hayır. O gün de akşam oturmadık. Ağzım, ben o günden sonra ben o günden sonra Eray'ı gördüm. Ananı sikeyim ya. Ananı oturduk. Gittik şeye gittik ya. Çarda. Evet ya. Aley. Evet onu diyorum ben. Neyse bir şey olmaz ya. Beraber atlatırız. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hayır, ya amına koyayım. Bana bulaşan korona da bir deli amına koyayım bak. Millette hani bir iki tane belirti oluyor. Ben de amına koyayım sırt ağrısı vardı, hafif ateş vardı. Boğaz ağrısı oldu. İhsan oldu pıt pıt sıçtım. Eee başım ağrıdı. Ateşim <laughs> çıktı. Tat ve kokum yok. Amına koyayım. Her şeyi bana yüklemişler ya. <laughs> Vallahi diyorum ya. Bu arada ateşimle nasıl çıkıyordu? Onu da söyleyeyim. Eee böyle ortam çok havasız. Yani cam açmadığım zaman ve böyle battaniyeyle falan uyuduğum zaman ateşim çıkıyordu direkt. Ama onun haricinde böyle Eee, şey olmadığı zaman ateşim o kadar çıkmıyordu. Bu arada yüksek ateş de olmadı bende hiçbir zaman. En max 37 i̇yi, iyi, daha ben. iyi. Ya bizimkilerde de mesela hiçbir şey olmamıştı bulaştığında ama test yaptırdılar pozitif. Ama mesela aynı evde annemle yaşıyoruz. Bana bulaşmadı. Babama bulaşmadı. Oğlum, bir tek annem de var. Oğlum bekleseydik herkes aşı olacaktı. Ya korona amını sikim. Bir senedir savaşıyoruz seninle. Yani. Hayır, ben bir elimi yüzümü yıkıp geliyorum. <laughs> Eller e el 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 bol bol de. yıkayın. sıcak bir şey söyleyeceğim. Fuat, Fuat bir WhatsApp'ına baksana. Bakıyorum. Yani bulaşması tamamen şans işi biz. Aynı evde yaşarken bulaşmıyor. Tek Kore'den falan bulaşmış olamaz mı? Kesin hastaneden ben. mi? Bence hastaneden ya kanka hastane çok riskli. Gerçekten çok riskli. Berber Gidimini de çok riskli oğlum. Gitmedi. Evet Tommy canım Öten aynı makasla falan geziyor O kadar çok berber, şey yapmıyorlar. Berberlerden bulaşıyormuş büyük yüzü. Alcan Bulundu. tıraş makinasını vur, şey, vuracaksın kafaya iki numara et dert değil mi? Ben kestirmiyorum oğlum aylardır seçim. <laughs> oğlum bu adam... Ya yeter ben bind oynamak istiyorum. Ulan, bir 5. bind oyunu ya. Ya şu as an... Asiyat istiyorum. Ne ben sova alabilir miyim Belki ya? Tam, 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 tam. Sabunla, sabunla yüzümü yıkayıp geldim arkadaşlar. Kardeşim. Ha? Ya herkes gitsin. Evet. Bir dakika. Dodo. Ha. Test yaptım lan hemen. Ne? Yarın gidip test yaptırıyorsunuz hepiniz. Tamam ben test yaptıracağım ama sen sakın sağlık ekipleri geldiği zaman burada Doğukan'la vardı. Ben onunla da görüştüm deme. Niye demeyeyim oğlum? Deme ben zaten kendi testimi kendim yaptırırım. Bir de şöyle bir şey Eray 10 gün evde siz 14 gün. Dodo, Fırat evet. haberiniz. Evet. Tamam sen gidip söyleme işte kimse bizden bahsetme. Biz aslında burada yokuz. Öyle düşün. Yokuz. Biz burada yani? yoğuz. Biz bir 14 gün daha mı evdeyiz? Hayır bak sen 14 gün evdesin. Eray 10 gün evde karantina süresi. Siz daha uzun yani. Ben zaten 20 gündür evdeyim. Anasını <laughs> Anasını sikeyim. Hayır ya, ben kaçmayacağım. Ya. Hayır ben kaçmayacağım. Ben gideceğim test olacağım ama Eray'la iletişime geçtim. İstenmesini istiyorum ben ya. Yani, bilinmesini istiyorum. <laughs> <laughs> yani, <ne gülüyor> ben istemiyorum sadece o kadar. Evinde kendi kendine geçirsin abi adam. Evet. Oğlum çok ne sıkıntı ne durum. İlayda şu evet. an dayısına gitti. Arayayım geri dönsün. <laughs> lan lan. Dönsün lan. <laughs> dönsün, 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 Çabuk ara. Ara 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 ara. ara. Dönüyor dönüyor. İlayda eve dönüyor. İlayda eve dönüyor. dönsün <laughs> diye bağırıyor arkadaşlar. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ali. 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 Yok Ali. Kapı Gelmiyorsun niye? Aa geldiler. Oğlum, hepinizin mi kapısı çalıyor aynı anda? En son Olur, ev, oraya en son Sonra ne güzelcek eleyi alıp götürecekler ama. Demek gidiyor FBI <ev> ya, geliyormuş. <gülüyor> <gülüyor> Yayında gelseler seni alıp götürürler. Afk'ya kaymam 5 dakika. Test. Şekil eve dön. Hayır hayır eve ekip geldi test yap. Ben de bir eve gideyim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu adamlar Ghost'a şey ben direkt 6 4 çekip oynamam. Haberiniz olsun. Abi bu adam korona zaten ghostlamayın ya. Dur lan böyle belki böyle acındırırız am. O neydi lan? Bura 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 bura. Hepsi koşuyor. <gülüyor> <Allah> <gülüyor> Mal oldu bu. Mal oldu bu. Korkun 78 şey <laughs> <laughs> Allah. Şu an oldu. 78 vurdum birine. Ama olsun cadını doldurdu büyüktü. <laughs> o neydi lan? Eren güzel açladı.